Mağarayı ilk keşfeden kişi olarak düşüncelerinizi alabilir miyim?
Merhabalar. İlk önce hoş geldiniz Düzce'mize. Burası Düzce'nin Yığılca ilçesine bağlı Sarıkaya Mağarası. Batı Karadeniz'in en büyük yaylası olarak bilinmektedir. Yani tarihçesini tam bilmiyorum ama sonralardan keşfedildiği için bayağı şu an rağbet görüyor.
İçerisi çok ürkütücü gibi duruyor buradan.
Evet, ürkütücü ve çok güzel.
Biraz göstereyim.
Böyle ilerleyebiliriz.
Evet. Gerçekten baya.
Şu an daha giriş yapmadık.
Gerçekten mi?
Evet. Şuradaki lavları görebilirsiniz.
Oo, bu ne ya? Harika. <gasps> Wow.
Asıl şu an şok olmanız gereken burası. Evet.
Bakıyorum hemen.
Karşıya bakalım.
Şaka mı? İnan. Ay inanmıyorum. Çok güzel. Wow.
Abartmamışım değil mi?
İyi ki gelmişim. Az bile söylemişsin.
Kızların da tepkisine bakabilir miyiz ilk girdiklerine?
Şuradan da evet daha ini.
Aşağı iniliyor. Ya şu bir de insan figürleri, yani ben hep çoğunu bazı şeyleri insan figürlerine benzetiyorum.
Evet.
Mesela şuralarda böyle insana benzeyen şeyler var, taşlar.
Wow, gel şöyle bakalım. <gasps>